Gültenle Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, hengel mantısı yapacağız. E, yöreye göre farklılıklar gösterebilir isim olarak. E, bizim memlekette de Çerkez mantısı diye geçiyor ismi. Şekil olarak farklı şekillerde dolduranlar var. Biz üçgen şekilde dolduruyoruz. E, iç malzemesini ben hazırladım. E, patates ve kuru soğan, tuz ve kırmızı toz biber kullandım ben. Şimdi iki su bardağı unumuz var. iki çay kaşığı da tuz koydum ve su, suyumuzu kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Sert bir hamur olacak. Mantı hamuru biliyorsunuz sert oluyor. Hamurumuzu yoğuracağız. Yarım saat yirmi dakika dinlendireceğiz. Daha sonra açacağız. Hazır. Güzelce yoğurduk. Yoğurmak çok önemli. Güzelce yoğuruyoruz, özleştiriyoruz. Daha sonra üzerini kapatıp yirmi dakika dinlenirse hamurumuz kolay açılır. Zorlanmayız. Sert bir hamur olduğu için. Şimdi yirmi dakika dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuz dinlendi. Şimdi açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu açacağız. Kare kare kesip daha sonra da arasına patates koyup üçgen şeklinde kapatacağız. Hamurumuzu açtık. Şimdi keseceğiz. Kayseri mantısında da söylediğim gibi ben hamuru böyle kesiyorum. İki parmak, iki parmak genişliğinde kesebilirsiniz. Boyutunu siz kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok aşırı büyük olunca da güzel olmaz diye düşünüyorum. Tabii küçüğü de olmaz. O yüzden iki parmak yeterli. Şimdi böyle üst üste koyuyorum ben. Kesiyorum. Mantı hamurunu açarken unu serpmeyi ihmal etmeyin çünkü yapışır.
Evet. Şimdi ben bunu bir keseyim. Size göstereyim. Yine sol taraftan olacak. Solak olduğum için. Hamurlarımızı kare kesiyoruz. Aralarına un serperek açarsak hamurumuz yapışmaz. Bir, bir de olabildiğince hamuru sert yoğurmamız gerekiyor. Çünkü hamuru dinlendirirken zaten yumuşuyor. O yüzden çok yumuşak hamur olursa o zaman da yapışır. O yüzden hamurumuzun sert olması gerekiyor. Patatesinizi önceden haşlayıp hazırlarsanız içine soğumuş olur patatesleriniz. O yüzden gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi doldurmaya geçiyoruz. Tepsimizi hafif unladım. Şimdi bu hamurumuzun üstünde kapatmamız gerekiyor. Çünkü öyle açıkta durursa kurur. Size göstermek için burada göstereyim. Evet. Şekil olarak böyle. Açılır mı diye hiç endişe etmeyin. Açılmaz arkadaşlar. Ortasına koyuyoruz. İki uç karşılıklı uçları birleştiriyoruz. Böyle muska şeklinde oluyor. Kayseri mantısına göre sayfamda var. Biliyorum, seyrettiniz mi bilmiyorum. Kayseri mantısına göre bu mantı daha kolay yapımı. Böyle yapıp e, tepside buzluğa koyup, üst üste olmaması lazım buzluğa koyduğumuz zaman. Buzluğa koyup on beş yirmi dakika bekletip daha sonra isterseniz buzdolabı poşetine koyup daha sonra istediğiniz zaman çıkartıp çözülmeden kaynar suyun içine atıp öyle de pişirebilirsiniz. Bu mantı da çok güzel oluyor. Haşladıktan sonra süzeceğiz. Üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğiz, karıştıracağız. En üstüne de salçalı sos gezdirip sonra da afiyetle yiyeceğiz. Yapan arkadaşlar yorumlara yazarsa diğer arkadaşlar için de fikir olur. Genelde kolay tarifler seçiyorum. Herkesin yapabileceği.
Ben bunları doldurup sonra geliyorum. Mantılarımızı doldurdum. Hazır. Suyumuz da kaynadı. Şimdi iki çay kaşığı iki çay kaşığı tuz atıyorum suyuma. Daha sonra da mantılarımızı atacağım. Pişmeye başlayınca suyun yüzüne çıkıyorlar. Yine siz alırsınız, bakarsınız pişmiş mi diye, ona göre kapatırsınız. Mantılarımız olurken bir taraftan da ben sosunu yapacağım. Yoğurdunu hazırladım. Şimdi mantımızı karıştıralım. Bol suda haşlarsanız güzel olur. Evet. Biraz ağzını kapatayım, suyu hemen kaynasın. Şimdi yağımı koymuştum ben tavaya. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası kullanacağım. Biber salçası güzel olur. Şimdi bunun ısınmasını bekliyorum. Burada da suyumuzun kaynamaya başlamasını bekliyorum. Sakın şey yapmayın, başından ayrılmayın arkadaşlar. Çünkü taşar. Suyumuz kaynayana kadar arada karıştırın. Birbirine yapışmasın, tencereye yapışmasın. Hala kaynamadı. Salçamız da bir taraftan oluyor. Dediğim gibi bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası. Biber salçam acı olduğu için bir tatlı kaşığı koyuyorum. Domates ve biberin ölçülerini siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Domates salçamız kavrulduktan sonra toz kırmızı biber ve biraz da karabiber koyacağım salçama. Daha sonra da su koyup şimdi ben bir, kay, bir çay kaşığı tuzumu da atayım.
Tuzları, baharatları siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Herhalde bir on dakikada haşlanır diye düşünüyorum. Salçamız iyice salçamız iyice kavruldu. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber, biraz da karabiber. Mantımızın suyundan koyacağım. Mantımız oldu. Ocağımızı kapattım. Ben şimdi bunu süzgece koyacağım. E, soğuk sudan geçireceğim. Ondan sonra tepsiye dökeceğim. Evet. Mantımızı süzgece boşalttım. Daha sonra da soğuk sudan geçirdim. Şimdi biraz böyle soğumasını bekleyeceğim. Sıcak sıcak yoğurdunu dökmeyelim. Yoğurdumuz ekşimesin. Biraz böyle soğuyunca bu buharlar sıcaklığı biraz çıkınca hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdumu ben iki diş sarımsak ezdim içine. Sarımsaklı güzel olur. Daha sonra da salçalı sosunu üzerine dökeceğiz. Mantımızın sıcaklığı çıktı. Şimdi yoğurdunu döküyoruz. Güzelce karıştıracağız. İsterseniz sosunu şimdi burada böyle döküp böyle tepside de yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Böyle yemek de güzel oluyor. Ya da servis tabaklarınıza koyup sosunu tabağınıza da dökebilirsiniz.
Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu yaptığım üç kişilik oldu. Şimdi sosunu da üstüne gezdirelim. Evet. Yapan arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.